Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte ÖSYM'nin dilinden tarih sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile alakalı bu üçüncü videomuz. Bundan sonra bir videomuz daha olacak ve birinci ünitemizi bu şekilde bitirmiş olacağız. KPSS adına tabi bu serimizi YKS öğrencilerimiz de izleyebilir. Özellikle TYT açısından izleyebilirsiniz gençler. Diyelim ve hemen ne yapalım, hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzda başlayalım. Üçüncü videomuzun. Metehan döneminde görülen gelişmelerinden hangileri askeri açıdan güçlü olunduğunun kanıtıdır demiş bizlere. Bakalım. Çin'in vergiye bağlanması askeri açıdan güçlü olduğunu gösterir mi? Gösterir. Çünkü siz yenmişsiniz ve Çin'i vergiye bağlamışsınız. Bu askeri açıdan güçlü olduğunun bir kanıtıdır. Türkleri bir bayrak altında birleştirmesi Metehan'ın yine askeri açıdan bu dönemde Asyon Devleti'nin güçlü olduğunu bize gösterir. Kurultay düzenlenmesi, kurultay meclis demektir. Siyasi açıdan sevgili arkadaşlar bu güçlü olduğunun göstergesidir. Asker açıdan değil. O yüzden burada cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Asyon Devleti Çinlilerin etkisi ve entrikaları ile sarsılmış, Çin hakimiyetine girmemek için büyük mücadeleler vermiştir. Hangisi Çin'in Türklere karşı uyguladığı entrikalardan biri değildir demiş. Çin prenseslerini Türk hakanları ile evlendiriyor. Evet, özellikle bundan sonraki doğacak çocuklara baktığınız zaman Metehan'dan sonraki çocuğun adı Kiyok arkadaşlar. Ondan sonra işte Hohanye gibi gibi hükümdarlar geliyor. Bunlar Çince isimler. Yani hükümdar savaşta annesi Çinli, hangi kültüre göre yetiştirir? Çin kültürüne göre yetiştiriyor. O yüzden zamanla Çinlileşiyor. Türk beylerine hediyelere alıştırmak yine Çinlilerin uyguladığı bir entrikadır. Türk beylerini birbirlerine karşı kışkırtmak. Şimdi prenses geliyor ülkeye, yanında 400 kişi geliyor. Bu 400 kişinin arkadaşlar yarıdan çoğu zaten ajan. Bu ajanlar da ne yapıyor? Türk beylerini birbirine kışkırtıyor. Sen daha güçlüsün şeklinde. Türk sarayına casus hizmetkarlar yerleştirmek. Yine aynı şekilde bu 400 kişi casus arkadaşlar. Hun akınlarına karşı Çin Seddi'ni inşa etmek, bu entrikayla alakası yok. Bu Çin'in güçsüzlüğüyle alakası vardır. Türklere karşı güçsüzlüğünü gösterir. Çin Seddi'ni inşa ederek. 3'teyiz. Metehan Çin'i mağlup ettiği halde Çin'e yerleşmemiş. Sadece vergiye bağlamayı tercih etmiştir. Metehan böyle davranmakla hangilerini gerçekleştirmeyi amaçlamıştır diyor. Veraset yasalarını değiştirme alakası yok. Veraset arkadaşlar Tahta kimin geçeceğinin belirlenme usulüdür. Bununla alakası yok. Halk arasında eşitlikte bir alakası yok yine. Türklerin milli benliklerini korumadır. Yani asimile olmamaktır arkadaşlar Çin'in içerisinde. Yani milli benliğimizi koruyalım, Çinlileşmeyelim diyor Metehan bu düşünceyle. Cevap Ceyhan. Geldik dördüncü soruya. Kiyok döneminden itibaren Çinli prenseslerin siyasi gücünden yararlanan Çin, Büyük Hun Devleti'ne casusluk yapmaları için elçiler ve hizmetkarlar göndermiştir. Bu durumun hangilerine ortaya çıkardığı söylenebilir demiş gelişmelerinden. Baktığımız zaman ülkede isyan ve karışıklıkları çıkartır mı bu casuslar? Çıkartır. Boyları birbirine düşürür. Hun Devleti'nde parçalar mı bu şekilde? Parçalar. Çin'in Orta Asya'nın tamamına hakim olmasıyla alakası yoktur bu durumun. Cevap 1-2. Yani böyle bir şey yapamazlar. Cevap 1-2. Hangisi Büyük Hun Devleti'nin özelliklerinden biri değildir demiş bizlere. Türk topluluklarını tek bayrak altına topladılar mı? Özellikle Metehan döneminde topladılar. Çin'e yerleşip yönetim merkezini Çin'e mi taşıdılar? Hayır, tam tersi. Çin'in içine yerleşmeyerek asimile olmak istemedi bizimkiler. Neye bağladılar? Vergiye bağladılar. O yüzden bu Bursa seçeneği yanlıştır. Türk tarihinde ilk kez düzenli orduyu kurdular Metehan döneminde. Kuzey ve güney olarak ikiye ayrıldılar. Güney'e Çinliler son verdi. Kuzeyde ne yaptı? Göç etti. Yani kavimler göçünü başlattı Balamir önderliğinde. Bilinen ilk hükümdarı da Tuman yani Teoman'dır. Metehan'ın babası. Hükümdara devlet yönetimiyle ilgili konularda Toy, Kengeş, Kurultay gibi adlarla bilinen meclis yardımcı olmuştur. Kurultayda son söz hükümdara aittir. Hangisine ulaşılabilir demiş. Merkez otoritenin zayıf olduğuna alakası yok. Güçlü olduğunu gösterir. Kut anlayışını benimsendiği ile alakalı bir durum söz konusu vermemiş. Sadece kurultaydan söz etmiş. Bozkır kültürüyle alakası yine yok. Meclisin danışma niteliği taşıdığı. Evet, nereden çıkarabiliyoruz bunu? Son söz hükümdara ait. O zaman meclis ne yapıyor? Danışma niteliği taşıyor bu şekilde. Bilge Kağan kitabesinde Kağan oturup aç, fakir milleti hep toplattırdım. Fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım denilmektedir. Buna göre hangisine ulaşılabilir demiş bizlere. Siz şimdi fakir insanları zengin kılıyorsanız o zaman insana değer veriyorsunuz demektir. İnsana değer veriyorsanız da siz sosyal devlet anlayışıyla hareket ediyorsunuz demektir. Cevap A şıkkı oldu.
Uygur Devleti'ne ait aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir demiş. Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kurulmuştur. Doğru. Devletin merkezi Karabalasagun'dur. Doğru. Mani dini savaş özelliklerini zayıflatmıştır. Zaten savaşmak, et yemek yasaktı. Kırgızlar tarafından 840 tarihinde yıkılmıştır. Doğru. İlk milli alfabeyi kullanan Türk devleti değildir. İlk milli alfabeyi kullanan kimdir? Göktürklerdir. Arkadaşlar cevabımız değişik oldu. Türk tarihine ait bazı bilgiler şunlardır. Yukarıda verilenlerden hangilerinin Asya Hun Devleti'ne ait olduğu söylenebilir demiş. Orta Asya'da bilinen ilk teşkilatlı Türk devletidir. Doğru. Türk tarihinin ilk düzenli ordusunu kurmuştur. Metehan kurdu. Doğru. Orhun yazıtları bu dönemde değil, 2. Göktürk dönemine aittir. Cevabımız 1-2 oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Eski Türk devletlerinde devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Kut denilen bu yetki kan yoluyla hükümdardan oğullarına geçerdi. Bu durum hangilerini doğurmuştur diyor bizlere arkadaşlar. Halkın hükümdara bağlılığı artar mı? Artar arkadaşlar. Çünkü Tanrı tarafından verildiğine inanılıyor. O zaman halk da ne yapar? Hükümdara bağlılığı artar. Hükümdarın oğullarının taht mücadelesine girişmesi, evet. Çünkü hükümdardan oğullarına geçiyor diyor. Şimdi hangi oğlu geçecek belli değil. O zaman taht kavgası yaşanır. Merkez otorite güçlenir mi Kut'la birlikte? Evet arkadaşlar. Çünkü bir sürü hanedan yok. Sadece Tanrı tarafından bir hanedana veriliyor. O da ne yapar? Merkez otoriteyi güçlendirir. Burada cevabımız hepsi olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hükümdar yazılı kurallara göre ülkeyi yönetirdi. Hayır arkadaşlar, sözlü kurallar dediğimiz töreye göre ülkeyi yönetiyordu. Cevap A şıkkı oldu. Diğerlerine bakalım. Hükümdarlık yetkisi Tanrı tarafından verilirdi. Kut anlayışı doğru. Kaan hükümdarın kullandığı ünvanlardan biriydi. Doğru. Devlet ikili yönetim anlayışıyla yönetilmekteydi. Doğu batı şeklinde doğru. Sorunlar kurultay denilen mecliste görüşülüyordu. Doğru. Bir diğer sorudayız. Köktürklerin özelliklerinden hangileri milli bir anlayışa sahip olduklarını gösterir diyor. Bizlere bakalım. Kendilerine özgü alfabesi ve Türk alfabesi onun milli bir anlayışa sahip olduğunu gösterir. Devletlerinin adında ilk kez Türk adını kullanmaları milli bir anlayışa sahip olduğunu yine gösteriyor. Akunlara karşı Sasani'yle işbirliği yapmaları milli bir anlayışa sahip olduğunu bu göstermez arkadaşlar. Bu daha çok çıkar için oluyor. Cevap 1-2 oldu.
Bir diğer sorudayız. Türklerin ana yurdu olan Orta Asya, geniş bozkırların ve çöllerin bulunduğu bir bölgedir. Karasal iklimin hüküm sürdüğü Orta Asya'da kışlar soğuk, yazlar sıcak ve kuraktır. Bu durumun faaliyetlerinden hangilerinin yaygınlık kazanmasına yol açtığı söylenebilir diyor bizlere. Bakıldığı zaman arkadaşlar, şimdi kolonicilik ticaret demek. Ticarette bir alakası yok bu durumun. Hayvancılık yol açar mı? Açar arkadaşlar. Çünkü siz tarım yapamıyorsunuz. Sizin geçim kaynağınız ne olacak? Hayvancılık olacak. Hayvancılık yapıyorsanız da hayvanların etinden yararlanıyorsunuz, sütünden yararlanıyorsun, kürkünden yararlanıyorsun, yani derisinden. O zaman kürk ticareti de gelişir. Burada cevabımız 2-3 olacak. Hocam koloniciliği niye almadık? Kolonicilik daha çok arkadaşlar kelime anlamı sömürge demek aslında kolonicilik. Tam ticaret yapılıyor ama Türklerde böyle bir anlayış yok biliyorsunuz ki. O yüzden cevap 2-3 oldu. Bir diğer sorudayız. Türk adından ilk olarak hangi metinde bahsedilmiştir diyor bizlere. Türk adını ilk kez nerede rastlıyoruz? Çin yıllıklarında rastlıyoruz. Türkiye adına ise Bizans kaynaklarında rastlıyoruz. Eski Türk veraset anlayışına göre ülke hükümdar ailesinin ortak malı sayılmış ve aileye mensup her erkeğe hükümdar olma yolu açılmıştır. Bu uygulamanın hangilerine neden olduğu söylenebilir demiş. Merkezi otoritenin zayıflamasına neden olur mu? Olur arkadaşlar. Çünkü taht kavgası yaşarsanız sürekli merkezi otorite zayıflar. Taht kavgaları görülür zaten. Ne demiş? Zaten aileye mensup her erkeğe hükümdar olma yolu açılıyorsa o zaman taht kavgası görülür. Taht kavgası da varsa o zaman devlet kısa ömürlü olur. Cevap hepsi oldu. Şimdi merkez otorite bazı yerlerde güçlü oluyor, bazı yerlerde güçsüz oluyor. Yani kut varsa merkez otorite güçlü dersin. Ama veraset anlayışı ile ilgili bir şey söylüyorsa zayıf dersin. Eski Türklerde meclis için hangi isimler kullanılmıştır diyor bizlere. Toy arkadaşlar özellikle bahar aylarında toylar düzenleniyor. Şenlikler yapılıyor aynı zamanda. Kengeş deniliyor ve kurultay deniliyor. Cevap hepsi oldu. Bir diğer sorudayız. Uygur metinlerinde güç, kuvvet anlamına gelen Türk kelimesi Çin kaynaklarında miğfer anlamında kullanılmıştır. Bu farklılığın ortaya çıkması Türklerin özelliklerinden hangileri ile ilgilidir demiş. Toplumlar üzerindeki etkileri, yani Uygur güç kuvvet olarak algılıyor. Çinliler diyor ki arkadaş biz miğfer olarak tanımlıyoruz. İşte Kaşgarlı Mahmut diyor ki Türk adı olgunluk çağıdır. Ziya Gökalp hayır, Töre Kağan'ın nizam sahibi, Türk deyince aklıma bu geliyor diyor. Yani toplumlar üzerinde etkileri arkadaşlar ile ilgilidir bu durum. Çok yönlü bir milletiz. O yüzden herkes bizi farklı tanımlıyor.
Bu da yine var. Geniş alanlara yayılmamızla bir alakası yok bunun. Cevap 1-2 oldu. Türk adının anlamı ve Türkiye ifadesiyle ilgili numaralandırılmış bilgilerden hangisi yanlıştır diyor bizlere arkadaşlar. Türk kelimesini ilk kez devlet adında kullanan Köktürkler mi? Doğru. Arkadaşlar bu bilgimiz. Türkiye adı coğrafi bir bölge olarak Bizans kaynaklarında kullanılmıştır. Doğru. Ziya Gökalp'e göre Türk adı töreli kanun nizam sahibi demektir. Doğru. Türk kelimesi Divan-ı Lügat-ı Türk'te olgunluk çağı olarak geçiyor. Doğru. Türkiye adı ilk kez Malazgirt Savaşı sonrasında kullanılmış mı? Hayır. Türkiye adı ilk kez Orta Asya için kullanıldı Bizans tarafından 7. 8. yüzyıl arkadaşlar o yıllarda kullanılıyor bu ifade. Aklınıza bulunsun. Anadolu için ne zaman kullanılıyor? Miryokefalon Savaşı'ndan sonra kullanılmıştır. Ama biz ilk kez dediği için bu bilgi yanlış. Cevabımız 5 numara olacak. Bir diğer soruya geldik. Toprak yani ülke. Orta Asya'da yaşayan Türklerde yurt olarak isimlendirilmiştir. Yurt hükümdarın şahsi malı değildir. Göçebe toplumların özelliği olarak Türkler ancak hür ve müstakil yaşayabildiği toprağı ülke olarak görmüşlerdir. Müstakil yaşayamadıkları toprağı da kolayca terk edebilmişlerdir. Yalnız bu bilgilere dayanarak Türklerle ilgili hangisine ulaşabiliriz diyor. Bağımsızlığa önem verdiklerine, evet arkadaşlar ne yapmışlar? Müstakil yaşayamadıkları toprağı terk etmişler. Yani kimseye bağlı yaşayamamışlar. Bağımsızlığına düşkün oldukları için orayı terk ediyorlar. O yüzden bağımsızlığa önem verdiklerini bu bize ne yapar gösterir bu bilgi. Bu videomuzun son sorusundayız. Arkadaşlar, Asya'nın İmparatoru Mete devletin iç politikasını halkın refah, huzur ve barış içerisinde yaşatılması ve ekonomik seviyesinin yükseltilmesi, ayrıca törenin halka adil bir şekilde uygulanması olarak belirlemiştir. Bu politika günümüze kadar bütün Türk devletlerinde temel politik olarak uygulanmıştır. Bu bilgiler doğrultusunda hangilerine ulaşılabilir demiş bizlere. Türk devletlerinde sosyal devlet anlayışı hakim mi? Evet. Çünkü halkı refah huzur içerisinde yaşatıyorsun. Yani insan yaşat ki devlet yaşasın mantığıyla biz buna sosyal devlet anlayışı diyoruz. Türk devlet geleneği tarihsel devamlılığa sahip mi? Evet, törenin halka adil bir politik uygulaması olarak belirtilmiş. Bu politika günümüze kadar diyor bak. Temel politika olarak benimsenmiş. Yani Türk devlet geleneği tarihsel devamlılığa sahiptir diyoruz. Türkler merkezi devlet örgütlenmesine önem vermiştir.
Ve buna burada ulaşabiliyor muyuz arkadaşlar? Böyle bir şeyden bahsetmiş mi? Devlet örgütlenmesinden bahsetmemiş. Burada hem töreden hem de halkın refah, huzur ve barış içerisinde yaşatılmasından bahsetmiş. O yüzden burada 1-2'ye ulaşabiliriz. 3'e ulaşamayız. Cevabımız 1-2 oldu. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte ÖSYM'nin dilinden tarih soru çözümümüzün 3. videosunu bitirdik. İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bundan sonra son videomuz sizlerle birlikte olacak. İslamiyet öncesi Türk tarihi açısından birinci üniteyi bitiriyoruz. Hemen ardından bir sonraki ünitemize geçeceğiz İnşallah. Kanalımıza abone olmayı, hasbelkader videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.